Evet bebikslerim.
Merhabalar.
Evet. Bu benim kuzenim Meryem İşko.
Evet.
Adını söyleyeyim mi? <laughs> Söyleyeyim.
Adım Meryem zaten.
Tamam. Ben buralara gidiyorum. Canım. Tamam, ben buraya <laughs> geliyorum işte. Tamam, gel oraya. Gel buraya. Çabuk. Ah! Evet, telefonu düşürsem. Ölürüz. Evet kızım. Ne yapıyorsun çocuğum?
Telefonum düşmesin diye yaptım.
Çocuğu.
Hayır deme öyle.
Elim dondu imdirim ya.
Evet, benim ayaklarımı da çek. Ben de sallanıyorum.
Ne ne ne?
Biraz da ben çekeceğim ver.
Evet.
Selam.
Selam. Ah! Elim dondu.
Burası çok soğuk.
Oha, cebimden 400 lira çıktı oğlum.
Yemin et.
Allah'ım bak gerçekten. Bak 50.
Bakın.
Bak ben hepsini çıkarmamışımdır belki. Bak 50 50 tamam 100. 100 tamam mı? 100 100 200 200 400 lira çıktı.
Bakar mısınız, çok güzel.
Oğlum kanka bununla bir şeyler alırız işte marketten.
Ya harçlığındır senin o.
Ay cebimi bile kapatamıyorum soğuktan.
Aa, şu an şeyler geldi. Hadi çıkalım artık, çok şimdi.
Burada Babaannemgile gidiyoruz ki bunun anneannesi oluyor.
Ya benim anneannem benim onun babaannesi. Çünkü benim şey oluyor yani.
Ay söyleyeyim mi de.
Benim anne tarafı ona göre, ben onun baba tarafıyım.
Ha?
O yüzden karışıklık var.
Evet, o kadar akıllı ki.
Burası. Arabayı göster ama plakayı gösterme.
Neresi gerizekalı. Plakayı gösterirsek plakayı ben sansürlerim, merak etme. Heh, tamam. Şimdi gideceğiz birazdan Veli Tişko olacağım. Ay Veli Tişko dedim, Slay Nur'larım. Slay Nur.
Tamam, durduralım bence.
Adını Slay Nur koydum.
Arabaya binince çek.
Şu an arabaya bindik Slay Nur'larım. Gel buraya Slay Nur. Slay Nur buraya gel. Bu Slay Nur'umun telefonunun girişi yağışıyor çünkü. Evet Slay Nur bacımlar. Şu an gideceğiz. Slay Nur da bakayım bir Slay Nur da annesi.
Slaynur.
Telefone. Bakın.
Kurumu sevmiyorum normalde ama burada benim şeyim vardı. Neydi? Zincir gibi bir şey var, böyle tutup sallanıyordu.
Neydi?
Ama orası koptu.
Hatırlıyorum.
Orası koptu.
iPhone'da olan şey. Slay Nur'un telefonu şikosu. Slay Nur'umuzun. Bu bana aferin kuzum deyip duruyor.
Çünkü kapıyı kapattı. Ben normal sevmiyorum.
<laughs> Evet iPhone'un da.
İşte zinciri vardı, koptu. Evet. iPhone değil ki bu.
iPhone'da eskiden vardı ya.
iPhone'um da değildi işte. Bu kılıftaydı. Bunu kullanırken.
Ha.
Ha, iPhone'da da böyle şeyler vardı eskiden.
Bu arada iPhone'u kırıldı. Nazar değdi.
iPhone'umu kırdım. Nazar değdirdim. Yeni telefon alacağım. Tabii ki de.
Evet.
Fotoğraf çekeyim seninle. Slay.
Slay. Slay Nur'lar arabamızın içi.
Bu arada
<laughs> Slay Nur'larımız. Slay Nur'lar arabanın içi.
evet. Asya ile birlikte şeye gideceğiz. Arabada annemlerle birlikte. Hatta Asya bize geldi bugün. 8 saat mi oldu lan?
İyi.
6 saat oldu. 6 saat.
Hayır oğlum.
Gerizekalı saat.
Slay Nur'umun telefonu. Bakın. Oh, çek parmağını.
Telefon.
<laughs> Bakın kamerası da var.
Evet. Böyle.